Herson Pulse Maxx metal dedektörü üstün teknolojisi ile profesyonel metal dedektörü deneyimi. Herson Pulse Maxx, profesyonel kullanıcılar için özel olarak tasarlanmış ileri teknolojiye sahip bir metal dedektörüdür. Zorlu koşullarda bile üstün performans sunan bu dedektör, en derin ve en gizli metalleri dahi tespit etme yeteneğine sahiptir. Ürünümüzün ana ünitesi hafif ve kullanışlıdır. Ürünün yanındaki soket girişleri kilit sistemine sahip ve dayanıklıdır. Herson Pulsemaxx'ta on iki nokta altı volt kapasiteli çok kaliteli bir batarya mevcuttur. Batarya ürün ile beraber gönderilen şarj cihazı ile şarj edilebilmektedir. Ayrıca batarya akordeon kablo ile arazi şartlarında hareket etmenizi kısıtlamadan çalışma imkanı sağlayacaktır. Ürün içerisinde otuz sekiz santimetre mono bir bobin bulunmaktadır. Bu bobin ile yüzeysel aramalar yapabilir ya da derin kazılar sonrasında çıkan toprakta ayrıştırma yapmak için kullanılabilmektedir. Yine ürün içerisinde bir adet bir metreye bir metre mono kablo bobin bulunmaktadır. Bu bobin ile derin aramalar yapabilirsiniz. Kablo bobin uçurtma aparatı ile birlikte kullanıldığından hem kullanımı çok kolay hem de etkili bir performansa sahiptir. Son olarak bataryayı şarj edebileceğiniz bir şarj aleti mevcuttur. Detaylı bilgi ve satın almak için vizyon dedektör nokta com'u ziyaret edebilir, ayrıca sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş altı yetmiş dokuz sıfır ya da sıfır beş yüz kırk dört iki yüz on dört sıfır dört doksan üçü arayabilirsiniz.